Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık Itachi ve Sasuke büyüdü. Ve onlar nerede? Şu anda şu kutunun içindeler çünkü durmuyorlar arkadaşlar. Yakalaması bile aşırı derecede zor. Çünkü ben onları o şekilde yetiştirdim ki tamamıyla yabanileştirdim doğaya ayak uydurabilmeleri için. Doğada onları kediler, atmacalar işte yakalamasın diye onları bu şekilde yabanileştirdim arkadaşlar. Ve bu sayede onları bugün doğaya salacağım. Bu kadar besledim. O kadar emek verdim bunlara. Her gün emek çekip besledim arkadaşlar. Hatta bunu YKS senemde yaptım. Öyle söyleyeyim sizlere. Küçükken her saat başı yemledim. Dershaneye götürdüm. Orada da yemledim. Sürekli olarak yem vermem gerekiyordu. Ben elimden gelen her şeyi yaptım arkadaşlar. O kadar bunları veterinere falan ona buna vermeye çalıştım. Ama kimse bakmadı benden başka. Zaten benden başka da bunları kolay kolay yetiştirebilecek insan öyle çok zor bulunur. Çünkü çok narin canlılar. İsterseniz bir göstereyim. Elime alacağım ama bilginize çok bağırıyorlar. Ve korkaklar. Duydunuz sesi. Aa, tanıştırayım. Dur lan. Arkadaşlar bu Itachi. En korkak olan bu maalesef ki. En yabani olan bu. Yani geçenki videoda görmüştünüz. Elimle besliyordum bunları. Şu an bu haldeler. Hayret, sustun. Ne oldu oğlum? Normalde susmaz bu arada. Buradaki de Sasuke bu arada. Nereden biliyorsunuz diye sorarsanız umarım sesim geliyordur. Bunun başı biraz daha turuncu arkadaşlar. Diğeri biraz daha kırmızı başı. Oradan biliyorum. Küçüklükten beri beslediğimden tabi. İsterseniz bakın, başlarının tepeleri kırmızı. Boynunun altı da kırmızı biraz. Bir de arka tarafı da kırmızı. Ağaç kakanlar arkadaşlar gagaları çok sivri ve serttir. Ve bu sayede ağaçları çok güzel bir şekilde kakarlar. Benim konuşmama izin verdiğin için çok teşekkür ederim. Ve kuyrukları da oldukça diğer kuşlara oranla çok serttir. Ve bu sayede ağaçta çok mükemmel şekilde hareket edebilirler. 90 derece dahi durabiliyorlar bu arada. Buraya salsam şu anda ben bunları tutabilir miyim bilmiyorum. Salıp salmamak arasında kararsız kaldım. Ama bir salayım isterseniz burada da. Büyük ihtimalle yakalamakta çok zorluk çekeceğim. İnşallah yakalarım. Hadi bakalım. Gördüğünüz üzere fazla yabaniler. Sırada Sasuke var. Hey Sasuke dur.
Tamam tamam, sakin ol, sakin sakin, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Sasuke biraz daha beni sever aslında ama bakalım Sasuke'nin durumu nasıl? Bakın gördüğünüz üzere kafası biraz daha kırmızı. Fark ediliyordur büyük ihtimalle. Heh heh. Ben de seni ısırırım yerim. Tamam mı? Seni ısırırım yerim bak çocuk bak. Çok tatlısın sen. Bunu biraz daha seviyorum ben. Bunu da aynı şekilde kırmızı göğüs altı. Bakın görüyor musunuz ne kadar şirin tatlı canlılar ama bunlar o kadar yabanileştiler ki şu anda. Yani sürekli elim kakıyor görüyorsunuz. Ve bayağı da bir kuvvetli gagaları var. Ağaçları kakıyorlar sonuçta. Çok şımarıklar. Oldukça çok şımarıklar. Hiç durdukları yerde durmuyorlar. Fazla enerjikler. Hatta şu çoğu kişi biliyordur büyük ihtimalle bir komedi animasyonu vardı. Böyle ha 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 diye böyle sürekli gülen bir ağaçkakan vardı. Aynısının tıpkısı arkadaşlar. Aşırı derecede şımarık canlılar. Daha önce o kadar kuş besledim. Serçe besledim, baykuş besledim, karga besledim, alakarga besledim. O kadar canlı besledim. Bunlar arasında en şımarık, en saldırgan canlı bu ağaçkakan. Görüyorsunuz. Daha yavru arkadaşlar bu. Bunun bu şekilde olmasının sebebi ben buna yurt dışında gördüğüm kişilere göre oldukça özenle baktım. Yabanileştirdim. Ve şu anda bu haldeler. Umarım doğada kendi başlarının çarelerine bakabilirler. Aynen bu şekilde baykuş maykuş yakaladı mı da böyle kapmayı bilirler yani. Bunlara siz nesiniz? Keko musunuz siz? Nesiniz he? Serseri mi oldunuz başımıza? Hı? Çirkin çocuk seni. Çirkin çocuk. Çok tatlılar ya. Bu kadar şımarık olmalarına rağmen çok şirin canlılar. Ha bu arada ağaçkakanlardan biraz daha bahsedeyim. Bakın aynı papağanlar gibi ayakları iki parmakları ikisi önde ikisi arkada. Çok garip yani. Biraz daha böyle maviye ve turkuaza kaçar bir farklı bir şey var. Ayak rengi var. Kuyrukları çok güzel, sivri kuyrukları. Ve bunlar arkadaşlar ak sırtlı ağaçkakan. Çok nadir türler. Görüyorsunuz sırtını. Beyaz beyaz ak, ak sırtları var. Bunlar nesli tükenmek üzere olan türler. Bu yüzden iyi bir şekilde besledim zaten ben bunları. Doğamıza tekrardan kazandırdım. Yabani olduğunu görüyorsunuz. Bunlar kendi kendine yemlerini yiyebilirler. Önüne böcek falan koydum. Böyle hareket ettiğini görünce anında yiyor. Ya bu da demek oluyor ki doğada kendi yemeğini kendileri bulabilecekler. Suylarını kendileri içebilecekler. Bu şekilde besledim. Hadi arkadaşlar bunları salmaya geçelim artık. Bunlardan artık uzaklaşacağım. Diğeri çok sıkıntılı yerde, umarım kaçmaz. Onu da yakalayıp bir an önce salacağım.
Ve arkadaşlar artık geldik son yere. Burası kendi bahçemiz. Bağ evi desek daha doğru olur aslında. Bunları burada gözlemlerim inşallah. İnşallah hep burada dururlar. Burada bolca su içmelerine için çok yer var. Göller var, şeyler var. Bir sürü kuş türü var. Çok böcek var burada. Hatta mavi baştan kara falan yuva yapmıştı. Onun da videosunu atarım büyük ihtimalle. Ben bunları yerde bulmuştum. Ölecek durumdalardı. Ağızlarını açık, gözleri kapalı. Ses dahi çıkaramayacak durumdalardı. Videosunda görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Shorts atmışımdır. Artık son yere geldik. Ayrılmak çok zor tabii ki de. Arkadaşlar o kadar çok baktım ben bunlara. Annemin bana baktığından daha çok baktım hatta, kendisi de o şekilde söylüyor. Her gün besledim. Emek verdim. Artık teker teker salma vakti. Büyük ihtimalle arkalarına dahi bakmayacaklar. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ben onları sevdim. Memleketimize, vatanımıza kazandırdık arkadaşlar bu ağaç kakanları. Nesli tükenmek üzere olan türleri. Bunlar bu arada böcekleri yiyerek, ağaçtaki böcekleri yiyerek ağaca zarar vermiyorlar. Ağacı mükemmel şekilde koruyorlar aslında. Bunlar olmasa ülkemizde bir tane ağaç olmaz, size o şekilde söyleyeyim. Tahta kurtları her tarafı sararlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak bak. Hay maşallah sizlere. Oo! Sasuke bana veda dahi etmedi. Kaçtı. Itachi'yi şu şekilde salacağım. Dilim benim ya. Tamam bağırma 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 bağırma. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bana böyle mi veda diyorsun? Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Ve buydu. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım başka bir videoda başka bir canlıyı tekrardan hayata kazandırırım, tekrardan kurtarırım. Görüşmek üzere. Bay bay.